Merhaba arkadaşlar, ben zehir13 Mazlum. Şimdi arkadaşlar Sonsuz Arena 10. bölüme geçeceğim. Daha önce de çok geçti. Sumo lazım ve Rey bıçağı lazım bize. Bunlar lazım bize. Şimdi 10. katmana geçiş yapalım hızlıca. Şimdi bölüme başladım. Hızlıca bitireyim ben bunu. Rey bıçağı zaten çok lazım burada. Yaratık üstünüze geldiği zaman Rey bıçağıyla geri tepiyorsunuz onu. Sumo'yla zaten elektrik atıyorsunuz. Elektrik olduğu için çok rahat geçebiliyorsunuz. Zaten gördüğünüz gibi elektriği atıyor. Zıplasa da işe yaramıyor artık. Güzel. Baya güzel vuruyor. Yaklaşamıyor gördüğünüz gibi. Diğer yaratık da yaklaşamayacak çift oldukları zaman. Can dahi götüremedi. Erken zıpladı. R'yi çalıştır. Keyfini çıkar. Geri döndü bak. Gelemiyor bile. Ben gidiyorum artık.
Geldiği gibi geri döndü. Ölmedim. Şu da atayım, boşa gitmez. İyi geldi. Öldü, bu kadar basit. Sen niye yaşıyorsun? Sene öldü. Şimdi arkadaşlar Sonsuz Arena 10. bölümü bitirdim. Depomda şu an 10 bölüme ait sandık var. Görmüş olduğunuz gibi. Bunları birlikte açacağız. Fakat 10 bölümü bitirdiğim için bana ödül sonu ödülü verdi. Olağanüstü performans olarak. Onu da göstereyim hemen sizlere, çıkar diyeyim. Arena altın hazine sandığı verdi. Güzel. Şimdi sandıkları tek tek açalım. Mücadele rozeti, arena rozeti. Mücadele rozeti, arena rozeti. Böyle gidiyor. Şimdi sandık 4'ten devam. Hızlıca açayım ben bunları. Lazım olan ödülleri veriyor. Fakat süreyi geçirirsem bu ödüller düşer. Ona göre bilginiz olsun. Oynarken sürenizi düşürmemeye çalışın. 9. bölüm daha iyi veriyor. 10. bölüm ödülüne bakalım. Daha iyi verdi. Evet, son ödülümüz. Mühimmat kemeri. Güzel. Kemerimiz var mıydı? Vardı. Şimdi lejyoner setine girelim hızlıca. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.